Evet arkadaşlar, patiğim bitti. Bu şekilde yaptım. Bu önüne kaydırma yapmadım. Bu defa bu şekilde bıraktım. Hani normalde ters sık iğne yaptığımda önüne bir sıra kaydırma geçiyordum. Çünkü buraya yapamayacağım için buraya da yapmak istemiyorum. Bu şekilde de gayet güzel durdu. Şimdi patiğimizin şu ön kısmındaki bandını yapacağız. Bandın sayılarını da başlayalım. Şöyle ipimizi alıyorum elime. Bir dakika, hemen şöyle bir tutalım. Şöyle bir kısa tutuyorum ipimi. Çünkü burayı ben yan taraflarını kaydırmayla birleştirdim, dikmedim. O yüzden orada fazla ip bırakmamın anlamı yok. Hemen ipimizi bu şekilde tutalım. Şöyle bir zincir çekelim, bağlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Ondan sonra şuraya bir ilmeğimin olduğu göz değil, onun yanındaki göze sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve döndüm. Döner dönmez hemen ilk gözün içerisine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane yeterli arkadaşlar. Çünkü fazla kalın yaparsak bu şeyin içerisine girmez, sığmaz, geniş kalır. 2. Eskicimiz de geldi arkadaşlar. Maşallah. Hemen buraya bu şekilde yapalım. Şimdi ben bunun sayısını vereceğim ama bunun sayısı benim yaptığıma göre bir sayı oluştu da bunu bir dakika sayısını vereyim. Şöyle tığımı elime alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane diş olmuş ama bu benim elimin ayarına göre 22 diş olmuş. Siz bunu bu şekilde patiğinize yapıştırarak bu mesafeye bakın. Bu mesafeye göre patiğinize yapıştırıp belki daha fazla, belki de daha eksik çıkabilir sizinki. Şimdi ben bu bantlarımı yapayım. Kuş gözlerinin takılışını, o tokanın takılışını da sizlere tekrardan göstereceğim ve aynı zamanda da dikilişini, kenar kısmından bantların dikilişini de göstereceğim. Şimdi bantlarımızı hazırlayalım, gelelim.
Evet arkadaşlar, bantlarımı yaptım. Bu şekilde 22 diş oldular. Dediğim gibi patiğinizi alın elinize. Bu şekilde ölçün. Ona göre mesafeyi ayarlayın arkadaşlar. Şimdi ben nereden başlayacağınızı da söyleyeceğim. Önce şu kuş gözlerimizi bir takalım bandımıza. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'den sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'den sonra. Şimdi 5 numara bir şiş kullanacağım arkadaşlar. Bu 5 milim kuş gözleri. 5 numara bir şişle şöyle bir gözünü açıyorum. Ve bunu da şu kuş gözünü de bunun üzerine takıp böyle şişle beraber çıkarmadan içerisine takıyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 4 tane sonraya takmışım. 1, 2, 3, 4 taneden sonraya, 4 diş sonraya bir tane daha kuş gözü takıyorum. Yine aynı şekilde aradan giriyorum. Bakın şişi ileriye doğru böyle kendinizle sabitleyin. Kuş gözünü de içe doğru ittirin. Yoksa zor olur takması. Ben bunları yaparken göz koymuyorum arkadaşlar. Göz koymaya gerek yok zaten. Sık iğne aralarına bunlar gayet güzel giriyor. Bir tanesi bu şekilde olacak. Şimdi diğerini de takalım. Normalde burada bu olmayacaktı. Bu şekilde görüntüsüydü arkadaşlar. Ben bunu buraya takmışım. Önce ayarlayamamışım. O yüzden çıkarmak istemedim. Göz kalmasın diye bir tane de buraya koydum. Siz isterseniz bunu takmadan buraya takabilirsiniz. Şimdi bunu da takalım. Şöyle yapalım. Şurada bir yarım var sanki. Yarım diş var. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan sonraya yapmışız. Bakın bu yarım diş olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan sonraya takmışım bir tanesini. Şimdi bunu bir ayarlayalım. Evet. Yine aynı söylediğim gibi bastırarak bunu buraya takalım. Arkadaşlar iplerin uçlarını arkada yaktım. Ben siz de yakın o şekilde, onu söylemeyi unuttum. Yine sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den sonra burası da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den sonra bir tane de buraya takıyoruz. Şimdi bunu da takalım. Burası 7'den sonra olan, burası 6'dan sonra. Onun arasında da 3 tane bırakmışım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane diş bırakmışım. 3 dişten sonra yere kuş gözünü yine takıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu da takalım.
Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi benim böyle bir aparatım var arkadaşlar. Ben bununla takıyorum. Bunu şu düz kısmını düz zemin mermere getiriyorum. Bunu da bakın buraya geçiyor zaten, tam buna göre bu. Bunu da böyle koyuyorum düz zemin bir yere. Bunun üzerine çekiçle vuruyorum. Şimdi ben bunu yapayım. Daha sonra tekrardan beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, yaptım, kuş gözlerini taktım, çekiçle vurdum. Söylediğim gibi siz isterseniz bunun aparatları da satılıyor. Tulumba şeklinde bir aparatı var ya da böyle pense şeklinde böyle kıskaçlı bir şey var. Ondan da alabilirsiniz. İstediğiniz gibi hangisini arzu ederseniz onu alın arkadaşlar. Şimdi tokamızı takalım. Bakın tokamızı bu şekilde uzun kısmına, bakın bu tarafı daha kısa. Şu uzun kısmına alalım tokamızı, bu şekilde takalım. İlkinin içerisinden geçirelim. Daha sonra da bunu da arkadan tekrardan çıkartalım. Bakın arkadaşlar, oldu. Şimdi bunu da tabanımı şeye monte ederken toplu iğne kullandım. Toplu iğne ile yaptım ben bunu. Şimdi şurayı bir önce takalım. Şu iki tane olan yer yan tarafa gelsin arkadaşlar. Bakın şu yan tarafa, dış kısma gelsin. İki tane kuş gözü taktığımız yer. İsterseniz şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bakın ortadan sayın, orta hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'uncunun bitiminden. Bakın arkadaşlar, ortayı saymayın. 1, bakın ortayı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'uncunun bitiminden başlıyoruz. Şu şekilde bakın buraya toplu iğne ile şöyle tutturalım. İçine takalım toplu iğneyi. Şimdi burun kısmında oraya da bakalım. Şu tepe kısmını saymayalım. 1, 2, 3.'ünün bitişinden. Orayı da ayarlayayım. 1, 2, 3. Üçüncünün bitişi de buraya denk geliyor. Bunu da buraya toplu iğneyle tutturalım bu şekilde. Şimdi diğerini yapalım. Elinize batırmayın iğneyi de arkadaşlar. İç kısma doğru takacağız yine. Şimdi burayı da bir sayalım. Yine aynısı karşısına gelecek şekilde. Ama bunu biraz bu iç kısma takmışım sanki. Bir bakayım yine de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yok, aynı arkadaşlar. Bu da 10'uncunun bitiminden takılmış. Hemen onu da takalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'uncunun bitimi olunca da evet burası. Tam 10'uncunun bittiği yer.
Evet, bu şekilde. Şimdi bunu da alalım, tekrardan aynı yere monte edelim. 1, 2, 3, üçüncünün bittiği yer. 1, 2, 3, üçüncünün bittiği yer. Onu da ayarlayayım. Aynen böyle. Onu da buraya yapalım. Bu şekilde. Şimdi bunu kaydırmayla birleştirelim arkadaşlar. Elinize batırmayın toplu iğneleri. Şimdi şöyle bir şu aradan herhangi bir yerden kaydırma yapmıştım. Aradan giriyorum. Şu ipimin ucunu buraya bir sabitliyorum. Evet. Bir dakika, takıldı. Teli kaçtı. Evet, buraya bunu bir güzel şöyle tutalım ipin ucunu da. Biraz daha geriden alacağım arkadaşlar, durun. Şöyle bir geriden alalım. Direkt bandın dibinden olmasın. Hemen şimdi bakın buraya aldım bunu ben. Bir sonraki gözün içerisine battım ve bu ipi de şöyle arada bir içerisinde sıkılamaya çalışacağım. Şimdi kaydırma yapıyorum. Bakın bir tane yaptım. Şimdi şu bandın bir gözüne batalım. Bir sonraki gözün içerisine de buradan batalım. Evet, şimdi bu ipi de şöyle alttan üst altta kalsın, bu şekilde kaydırmayla birleştirelim. Buradaki iğneyi çıkarabiliriz artık, burayı tutturduk. Şimdi bir sonraki gözüne batıyorum bunun ve alttan da bir sonraki göze batıp bakın ipi de bu şekilde arada gizlemeye çalışacağım, sabitlemeye çalışacağım orada. Bakın burayı atlamadan bütün gözlerin hepsine alttakine de takıyoruz. Bir dakika. Evet, alttakine de takalım. İpi de yine arada gizleyelim ve kaydırmamızı yapalım. Şimdi bir sonraki göze yine gelelim. Yine aşağıdan bir ilmek sonrasına girip yine kaydırmamızı yapalım. Şuraya bir tane daha batacağım. Bir sonraki göze geldim ve kaydırmamı yaptım. Şimdi artık bunların hepsine tek tek bu battığımız yer, bir sonraki göze gelelim. Yine kaydırmamızı yapalım. Hepsine tek tek batalım arkadaşlar. Normalde bu kaydırma burada yoktu ama bu bandı dikmek istemedim. O yüzden bir kaydırma daha bu şekilde yapmak istedim. İsterseniz siz dikebilirsiniz. Ben bu şekilde daha böyle yakıştırdığım için böyle yaptım. Şimdi o ipi bırakıyorum artık orada. Bütün hepsine tek tek kaydırma yapıyorum. Evet. Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bunun bir tanesini alıyorum ve hemen buraya kaydırmayla birleştiriyorum. Evet.
Buraları artık taktik bu arkadaşlar. Bu şekilde kaydırmayla birleştirin. Atlamadan bütün gözlerin aralarına batın. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde geçeceğim burayı. Bitti çünkü kaydırma yapıyorum. Bunu bütün gözlerine tek tek batabilirsiniz. Kaydırma yaptığımızla patiğin arasından giriyorum. Bakın şu aradan. Bu aradan giriyorum, kaydırma yapıyorum tekrardan. Aralar belli zaten. Oradan girip direkt kaydırmanızı yapın. Şimdi hızlanacağım. Banda kadar hızlı gideceğim arkadaşlar. Hava kararmadan videoyu bitirmem lazım. Karanlık olacak yoksa. Evet. Şimdi geldik yine bandımıza. Bandımızın ilk gözüne yine batıyorum ve buradan kaydırmayla yine birleştiriyorum. İkinci gözüne batıyorum. Şu iğnemizi de çıkaralım buradan artık. Onunla da işimiz bitti. Hepsine tek tek yine buradan da kaydırmamızı yapalım. Evet arkadaşlar. Aralara da yine kaydırmalarımızı hızlı bir şekilde yapalım. Sırada bekleyen müşterim hemen siparişine bu modelden bir tane ekletti. Gerçekten çok güzel. Ayağı çok güzel kavradı. Çok beğendim ayakta duruşunu arkadaşlar. Hemen şimdi burayı da güzelce birleştirelim. Göz aralarını atlamayın arkadaşlar. Hepsini tek tek batın. Güzel olsun patiğiniz. Bir dakika. Bunu bir tane kaydırdım sanki. Bir tane daha yapayım. Daha sonra birleştireyim. Evet. Biraz kaydı öne doğru sanki. Hemen şimdi batıyorum. Evet, üçüncüyü batıyorum. Dördüncü ve beşinciyi de batıyorum.
Şurada bakayım var mı? Yok. Evet, şimdi bütün etrafını dolanalım patiğimizin. Bu şekilde kaydırmamızı yapıp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bitirdim ve şurada ilk battığım göze yine bir tane daha batacağım. Sık şey kaydırma yaptığım içine kaydırma yaptığım gözün içerisine battım ve makasımla ipimi şöyle uzunca kesiyorum. Ve bakın bunu da şu şekilde ilmeklerin arasına gelecek şekilde kaydırmaların aynı yerden arkaya çekiyorum. Bir dakika, takıldı teli. Hepsini buraya bir çekelim ve daha sonra da şu şeyleri taban tığladıklarımızın içerisinden de ipimizi güzelce aralardan geçirip gizleyelim. Şöyle aralarından geçiriyorum. Evet. Şimdi ipimizi keselim. Şu fazla iplerimizi alalım buradan. Ve çakmakla da ucunu yakalım bunların. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, patiğimiz oldu, bitti. Her şeklini hallettik, yaptık arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir, memnun kalırsınız. Ben çok beğendim. Çok güzel bir model oldu. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle ikisini de göstereyim. İkisi de çok şık oldu. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videonun sonunda yorum, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup izlerseniz gerçekten mutlu olurum. Çok emek veriyoruz çünkü emeğimizin karşılığını da almak isteriz. Benim modellerimi yaptığınızda Instagram hesaplarınızda paylaşırken beni etiket yaparsanız hikayelerinizde ben de size hikayemde paylaşırım arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.